Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Yavaş yavaş büyüyoruz. yirmi bine son bin abone. Allah izin verirse yaşlanana kadar beraberiz. yüz binleri göreceğiz, iki yüz binleri göreceğiz, bir milyonları göreceğiz. Allah izin verirse kazasız belasız. İyisiniz, sıhhatiniz yerinde inşallah. Size zeval gelmesin. Alayınızı çok seviyorum. Canımsınız, ciğerimsiniz. Bugün bakalım nelerle karşılaşacağız. Başımıza neler gelecek. Neler olacak. Aksiyonlu anlar yaşayabilecek miyiz? Yaşamış olduğum her şeyi sizlerle paylaşmak için bugün buradayım. Bakalım bu videoda bizi neler bekliyor. Hazır mıyız? Bu köpek şu an belli ki karnı ağrıyor. Ve karın ağrısını geçirebilmek için ot yiyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Yalnız bir sorunları var buradaki köpeklerin. Fazla insanları kendilerine yanaştırmıyorlar. Ürkekler. Hemen şurada da bir tane var yatan. Şurada giderken bir tane daha görmüştüm ben. Fatih'teyim. Fatih Parkı. Hemen karşımızda Büyükşehir Belediyesi. Hemen dediğim köpek de bak burada. Martılar herhalde et görmüş. Bir oraya doğru gidelim. Bir macera var orada. Bir oraya doğru ilerleyelim mi? Hadi bakalım. Bakalım martılar bu kavgayı ne için yapıyor? Büyük ihtimalle et parçaları vardır. Bu kavgayı o et parçaları için yapıyorlardır. Kediler mediler herkes buraya akın etmiş. Bütün ahali burada. Dayı onlara et veriyor. Dayı martılara et veriyor. Kedilere martıları falan besliyor. Allah razı olsun. Et veriyor ne? Hay Allah razı olsun. Martılara atsana biraz da, martılara at. Onlar da aç bak.
Ya verdim ya, orada yiyorlar. Az kaldı.
He.
Hepsini kuşları yiyor. Bak orada yiyor, bitirdiler hayvanı.
He he. Belli zaten hepsi buraya akın etmeye başladı.
Hadi al.
Karnını mı doyuruyorsun lan? Gındıl. He? O niye öyle geri takılıyor?
Hangisi? O yedi orada ya.
Aa bu sarı.
Git lan, geç oraya.
<laughs> Hemen şurada bir tane daha gri var arkadaşlar. Ona da yemeğini vermiş. O da yemeğini yiyor.
Martılar birazdan bak köpekler de.
Zaten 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 Zaten.
He? Da iyi görsün. Dayımız Allah ondan bin kere razı olsun. Bak yasakları göze alarak çıkmış.
Nerede? Nerede ben?
Memleket benim Siirt Hacı dayı. Bu hayvanları doyurmak için ta evinden buralara kadar gelmiş. Ona sonsuz minnettarız. Öyle. Yürü. Yürü. Hadi. Evet, Taksim'deyim. Milyonlarca kuşun olduğu yerde. Burası biliyorsunuz daha önce ilk defa bu kadar yabaninin bir araya toplanmış olduğu bir yer. Bakalım insanlar gelip yemlemeye başlarsa kuşlar buraya akın etmeye başlayacak. Bir işlerine doğru gidelim. Aralarında kaçak var mı? Bir ona bakalım. Herkes kaçak peşinde. Bak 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 adam nasıl kovalıyor kuş. Yakalamaya çalışıyor ama yakalayamıyor. Yok bir tane yavru. Adam eliyle yakaladı.
Cihangir'den kedilerin elinden e, kurtardık. E, muhtemelen yavru ama neyi var tam olarak bilmiyoruz.
Evet.
Kanatlarına falan da baktık. Sağlam kanatları. Ama güçsüz gözüküyor. E, işte buraya getirdik.
Yavrudur zaten ya, belli de.
Diğer kuşların arasında en azından e, daha iyi yaşayabilir diye. E, yani Başka başka bir şey düşünemedik. Başka e, yapabilecek bir şey bulamadık.
Ya ben aslında bunları böyle büyütüyorum biliyor musun? Böyle küçük yavruları böyle şey yaptım mı, buldum mu böyle alıyorum, büyütüyorum. Hatta benim YouTube kanalım var. Onun için şu an seni de çektim.
Çok iyi olur. Çok iyi olur abi. Yani eğer
Hatta birazdan göstereceğim sana, zaten oradan görürsün.
O hasta mikrop bulaşır sana.
Küçük yok yok mikrop bulaşmaz ya. Hayvandan mikrop mu bulaşır? Eğer bir kutu bulursam şimdi kendim alırım.
elimizde var.
He, ha tamam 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 ben alırım onu.
Tamam. Ne? Sok abi bunu.
He, kut, kutunun içine sokalım. Tamam ben onu alırım. Ver onu bana kardeşim.
Şunu tutman lazım ama abi.
Tamam çabuktur.
Ben tutayım, sen kam şey kemini bitir.
Dur bir saniye, tamam böyle. Şimdi burada kardeşimiz bunu Cihangir'de buldun değil mi?
Aynen Cihangir'de.
Cihangir'de kedilerin ağzından çıkarmış. E biz de gördük.
Bir yara, yani bir yarası bir şey yok.
Gönlümüz razı olmadı.
Aynen.
Alacağız Allah'ın izniyle. Biliyorsunuz bende de bir tane var zaten.
Yani büyürse aynen.
Onu da iyileştirip büyütmeye çalışacağız.
Çok iyi olur abi valla.
Teşekkür ettim kardeşim.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Allah senden de razı olsun. Evet arkadaşlar. Kuş şu an kutunun içinde. Eve götüreceğim. Bir karnını falan doyuralım. Bakalım bir sağlık problemi falan var mı? Tedavisini falan yapalım. Allah'ın izniyle iyileştireceğiz. Sağlığına kavuşturacağız. Sağlıklı bir şekilde siz de onu göreceksiniz. Şimdi evde görüşelim. Trende gidiyoruz. Evet. Nihayet metrodan çıktık. Şişli Cevahir. Evet gençler şov yapacakmış. Bir onları bir çekelim. Hadi gel oradan, fazla uzağa gitme. Sağ ol kardeşim, sen nasılsın? Aferin lan eşek sıpası. <laughs> Evet bir tane daha şovcu geliyor. Bak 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 bak. Hadi kendinize iyi bakın. Sonunda evdeyiz. Yavrumuzu eve getirdik. Ufaktan karnını doyurdum. Şu an biraz da olsa yem girdi kursağına. Yavaş yavaş kendini toparlayacak Allah'ın izniyle. Eğer bir hastalığı yoksa, belli ki açlıktan dolayı böyle olmuş. Anne babasından ayrılmış ve e, kursağına bir şey girmediğinden dolayı halsiz düşmüş, keyifsiz olmuş. Benim ufaklık nerede? Gel. Gel oğlum gel. Gel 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 gel.
<laughs> Ya bak sana kimi getirmiş. Bak sana kimi getirmiş. Bak burada kim var? Bak bak bak. Bak sana eş getirdim. Bak şuraya bak. Gördün mü onu? Bak. Tanışın bir tanışın bir tanışın bir tanışın. Bir tanışın. Bak o da senin gibiydi ha. O da senin gibi garipti. O da senin gibi garipti. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Aha bunu ye, bunu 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 ye, bunu. Abi bu çok tatlı değil mi? Bayağı bir alıştı bize arkadaşlar. İnşallah bu da böyle olur. Şu an bunu böyle bırakamıyorum. Tam bir yabani gibi davranıyor. Ama zamanla o da bunun gibi alışacak bana diye umut ediyorum. Ya iyileşsin de sıkıntı yok. Alışmasın bana. İyileşsin gitsin. Sorun değil. İlla ki bana alışacak diye bir kayda yok. Sen ne yapıyorsun oğlum? Bir gidiyorsun bir geliyorsun. Bir gidiyorsun bir geliyorsun. Bakacağım eğer bir e, ilaç tedavisi yapacağım. Boğazında muğazında bir bir şey var mı? Evet, gerçi orada kontrol etmedim ama herhangi boğazında bir şey yok. Zannetmiyorum ölsün. İnşallah umduğumuz gibi olur. Kafa mafa dik ama büyük büyük ihtimalle erkektir arkadaşlar. Sizce nedir? Dişi mi erkek mi? Gel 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 gel. Yorumlara yazın. Bak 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 bak. Yan yana durun bakalım. Bu çakmaklıdır. Bu koyu bir çakmaklı arkadaşlar. Bendeki koyu bir çakmak. Tamam. Çok yakışıklı oldun sen ha. Sen çok yakışıklı oldun ha. Çok güzel bir kuş olacak bak bu. Eğer bu da şey olursa bu da. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.